Kutlamasında sizlerle beraber olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederken hepinizi en kavi muhabbetimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli misafirler, Türk milleti son üç yüz yıldır konjonktürel bir takım akımların, değişimlerin, dönüşümlerin içerisinde bocalayıp durmaktadır. Bir türlü ne istediği refahı ne huzuru bulabildi. Tarihin huzur coğrafyası Osmanlı topraklarından birçok devletler çıkarken millet olarak Türklüğe yakışan destansı bir mücadeleyle soy büyüğümüz Aziz Atatürk'ün önderliğinde kendi devletimizi kurduk. Değerli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşu basit ifadelerle anlatılamaz. İstiklal mücadelesini ve bu mücadelede karşılaşılan güçlükleri, ihanetleri mutlaka her vatandaşımız bilmelidir, okumalıdır. Bilmek ve okumak da yetmez. Hayal edeceksin. Hayal dünyada o günleri yaşayacaksın ki bu mücadelenin kutsiyetini ve büyüklüğünü ancak anlayabilirsin. Bütün bunlardan yoksunsan, sınır komşumuz Irak'a bakın. Irak'ta bir milyondan fazla ümmeti Muhammed'in kanı döküldü, şehit edildi. Orada ümmeti Muhammed'in karısı kızı karnımızda Amerikan İngiliz askerlerinin çocuklarını taşıyoruz diye hala feryat ediyorlar. İşte İstiklal mücadelesinin kıymetini, değerini, o gün o mücadeleyi verenlerin değerini bunları gördükçe daha iyi anlamak lazım. Ve milletçe bu anlamaya ihtiyacımız var. doksan beş yıl önce Türklüğün yaka paça verdiği bir istiklal mücadelesinden soykırımı iftirası çıkaranları da artık anlayalım. Değerli konuklar, millet olarak yüzyıllarca sevgi, hoşgörü gibi insani değerlerin öncüsü ve temsilcisi olarak insanlığın ortak yaşamı alanı olan dünya coğrafyasındaki belirleyicilik rolümüz bugün kaybolsa da geleceğini arayan toplumlar hala Türklüğün sesine kulak vermektedir.
Her milletin tarihi o milletin milli bir hafızasını oluşturur. Kendi tarihini ve tarihsel olayları iyi analiz eden toplumlardaki Türk sevdası o milletin kendi milli hafızasından gelir. Bugün zulmün temsilcisi haline gelen Yahudi toplumu en son İspanya topraklarından dışlanınca Kanuni Sultan Süleyman sahip çıkıyor ve Yahudi hahambaşısı açıklıyordu. Osmanlı toprakları güvenli topraklardır. İstiklal mücadelemizin önderi soy büyüğümüz Mustafa Kemal Atatürk, dahili ve harici düşmanlar ifadesiyle esasen top ve güllelerle hükmedilemeyeceği anlaşılan şanlı milletimizin iç dinamiklerine kastedecek olan dahili düşmanlara da ışık tutuyor. Adnan Menderes dar ağacına götürülürken son ifadelerinde şimdi anladım ki bu ülkeyi sevmek zormuş. Lakin bu ülkenin sevdalıları her zaman, her koşul ve şartta var olacak diyordu. Değerli misafirler, Ermeni diasporası boş durmuyor. Sözde Ermeni soykırımını tanıyan devletler her gün artıyor. Hiç şüphesiz gazeteci Hrant Dink'in öldürülmesi bu topraklarda yaşayan insanların birliğine sokulmuş bir çomak, bir provokasyondur. Ayrıca bu meseleden dolayı meydanlara dökülüp hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz diyenlerin bu eylemleri de o provokasyonun bir uzantısıdır. Çünkü Ermeni diasporasının bu iftira kampanyasını ümmeti Muhammed'in katline doymayan Amerika'nın tanıması karşısında hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz diyenlerin sessizliği tam bir zavallılık olduğu kadar iç barışımıza yönelik ayrıca bir provokasyondur. Değerli misafirler, iç barışımıza yönelik suikastler bitmiyor. İşgalci T C topraklarımızdan defol diyenler de artık kullanıldıklarını anlasınlar. Dün ellerine silah verenler bugün o kanlı ellere silah, silah, siyasi mücadele diye sahte bir meşale verdiler. Aydınlandıklarını zannediyorlar.
Maalesef bu son olmayan maceraya bizim entelektüel körlerimiz de ortak oluyorlar. Değerli konuklar, tarih bir milletin matematiğidir. Çözemezsiniz, milletin başına rahmet değil, bela yağdırırsınız. Bugün bu ülkenin sevdalıları olarak her şeyden çok ihtiyacımız olan farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görmek ve omuz omuza vererek bir değil, belki bin yüz on bir kuvvetinde olmaktır. Elbette ki Türk milleti sevgi ve barışın temsilcisi olarak hoşgörü ikliminde meselelere bakacağız. Ama kör aşık da olmayacağız. Biz Yörükler Derneği olarak günlük siyasi mülazaların dışında ve çok üstünde olarak faaliyetlerimizi yürütürken Türk milletinin devletiyle, milletiyle bölünmez bütünlüğü noktasında tarafız. Devletimizin, milletimizin yanındayız. Siyaset yapanlar şunu çok iyi bilsinler ki, üç buçuk oy uğruna ümmeti Muhammed'in birliğine ve bütünlüğüne zarar getirirlerse bilin ki Cenab-ı Hakk'ın gazabına kesinlikle uğrayacaklardır. Hazreti Peygamber'in övgüsüne mazhar olmuş bu necip Türk milletine ihanet eden devletler ve toplumların huzur bulamamaları tarihten bugüne milletimize yapmış oldukları o ihanetlerin bedelidir. Bugün Orta Doğu, Kafkas, Balkanlardaki yaşanan sıkıntıların temelinde İslam'ın kılıcı Türk milletine yapılan ihanetlerdir. Onun bedelini ödüyorlar şimdi. Değerli konuklar, Anadolu, Balkanlar ve Orta Doğu Türklüğün hakimiyeti altında olduğu dönemlerdeki huzur ve güveni tekrar kazanmak istiyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her şartta yanında olmalıdırlar. Bu bölge insanlarının sloganı da şu olmalıdır: Türklüğü ve Türk devletini yaşat ki huzur ve güvende olasın. Bütün bu duygularla Ergenekon'la çıkışımızın dört bin altı yüz kırk yedinci yılının Türk İslam dünyasına hayırlı olma getirmesini diler, saygılar sunarım.
Bu gecenin hazırlanmasında emeği geçen ve bu güzel yapmış olduğu güzel konuşmadan dolayı Antalya Yörükler Derneği Şube Başkanımız Abdullah Duman Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.